Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamda neler var diye bakacağız. Minik taraftan başlayalım. Burada 3 boyutlu bir defterim var. Resim defteri. 3 boyutlu köpek şeklinde. Koyalım. Arkadaşlar biraz zor koyuluyor bu. Şimdi bu, arkadaşlar burası boş çünkü normalde buraya beslenme kutumu koyuyoruz. Ama beslenme kutumu şimdi daha hazırlamadığımız için burada beslenme kutum yok. Burada suluğum var.
O da kromili.
Evet, o da krem.
Üstünde de kromi var. Çantası da kromili. Suluğu da kromili arkadaşlar. Her şey kromili.
Arkadaşlar okuma bayramı yaklaştığı için öğretmenlerime hediye yapmıştım. A ve B ikisi de öğretmenlerim için. Okuma bayramı yaklaştığı için. Bu arada okuma bayramı yarından sonraki gün.
Onun da videosunu çekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar bu yedek kıyafetlerim var. Bunun içinde. Yine kapibaralı.
Duru'cum senin yedek kıyafet poşetin vardı. O nerede?
Hani onu çıkardım ya.
Bunun içine konur mu ama hiç?
İnşallah.
Neyse hadi.
Kalem kutu.
Bu da kromiliydi normalde değil mi?
Evet.
Ama kromisini kopardı Duru.
Artık bu kapibara.
Artık kapibaralı.
Kapibaralı. Bu da kapibaralı. İçinde günlüğüm var arkadaşlar. Mesela okulda atıyorum okulda karanlıkta kaldık. Elektrikler gitti ya. Buna yazıyorum ona. Onu buna yazıyorum. Böyle burada kilidi var. Arkadaşlar burada kilit yeri var. Bununla açıyoruz. Sonra içinde anahtar var. Anahtarla burayı açıyoruz. Burada kalem tıraşım var. Arkadaşlar bu kalem tıraş elektronik, nasıl olduğunu göstereyim.
Pille mi çalışıyor?
Evet, pille çalışıyor. Bir dakika. Şunu açayım. Aha, bunu açıyoruz.
Nasılmış?
Bir dakika, kapalı mı? Evet, kapalı, açayım. Bakın arkadaşlar, bunu buraya koyuyorsunuz. Ve bastırıyorduk.
Koyuyorsun, evet.
Niye olmadı? Hayır, yanlış taktığım için olmadı arkadaşlar. Yanlış taktım. Ha.
Vay. Bayağı güzelmiş.
Böyle dönüyor böyle.
Kendi kendine açılıyor ucu.
Evet, açılıyor böyle.
Yine kapibara. Kapibara.
Kapibaralı iki tane kalemi var.
Evet, kapibaralı.
Evet, kalem kutunda başka neler var?
Başka bir şey yok. Ama bir tane onları başka bir kalem kutuda.
Kurşun kalemlerin nerede? Silgin nerede?
Burada sadece özel olan şeylerim.
Özel eşyaları var. Okumak için değil, artistlik eşyaları <laughs> var burada.
Özel olan. Özel olan mesela ama kitap, kalem falan bunlar okula götürebileceğim özel şeyler. Tabii ki özel başka şeylerim daha var. İkinci kalem kutu yine Kuromi.
Kromili.
Yine kuru. Arkadaşlar bunun takımı.
Evet, ikisi takım.
Evet, takım bunlar. Yine kapibara.
Bakayım.
Kapibara. Işık.
Vay, ışıklı kapibara anahtarlığı takmış.
Elektrikler falan giderse bu hep yanımda.
<laughs> Allah Allah. Karanlıkta kalırsan onunla mı aydınlanacaksın?
Evet. Burada kalemlerim var. Burada renkli kalemler var.
Boya kalemlerin var yani.
Boya kalemlerim. Burada da maymun ve kremi.
Onlar ne?
Ama ben siz.
O da özel eşyaların.
Yok.
Süs.
Yok. Burada kapibaralı bir şey. Not. Böyle.
Bir tane not defteri çıktı.
Böyle yapıştırıcı.
Yapıştırıcı çıktı.
Böyle kurşun kalemler.
Evet, kurşun kalem.
Makas.
Makas.
Kalem için unicorn.
Kalem arkası. Kalem tutma aparatları.
Böyle. Kalem tutma şeyi işte. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar.
Silgisi var arkadaşlar.
Burada da böyle mesela resim çiziyorum ya, üstünden önce bununla geçiyorum görebileyim nasıl yapacağım diye. Üstünden geçiyorum, sonra onu kurşun kalemle yapıyoruz. Böyle. Toplayalım.
İkinci kalem kutusundan da bunlar çıktı.
Toplayıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kalem kutumu topladım. O da burada. Burada ödev dosyam var.
Bu da Hello Kitty'li.
İçinde okuma kitaplarım ve ödevlerim var. Bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.